Bence Kürtçe dilinin de diğer diller gibi yeri olmasını istiyoruz. Yani olması gereken şeydir. Çünkü nereden baksan Kürt nüfusu çok fazla. Yani 40 milyon, 50 milyona yakındır nüfusu. Yani verilmesi lazım. Haktır sonuçta. Çünkü İngilizce nasıl bu toplumda herkes tarafından normal karşılanıyorsa Kürtçe dili de aynı şekilde karşılanması gerekir. Yani verilmesi lazım. Sonuçta dünya hepimizindir. Bütün diller de hepimizin. Bütün dillerin bence öğrenilmesi lazım. Ben bu görüşe katılıyorum. Yani bu görüşü savunuyorum. Benim savunum çünkü her insan kıymetlidir. Her insanın dili kıymetlidir. Yani ayrımcılık zaten istemiyoruz. Yani biz Kürtler olarak zaten ayrımcılığa, ırkçılığa karşıyız. Biz kardeşliği istiyoruz. Biz dayanışmayı istiyoruz. Biz sevmeyi, sevilmeyi isteyen bir ırkız yani. Biz yani Kürtçeyi başka diller, mesela Türkçe dili olsun, İngilizce dili olsun, bizim kendi toplumumuzda var olduğundan beri hep iyimser, güzel bir şekilde karşılıyoruz ve konuşuyoruz da, öğreniyoruz da. Yani diğer milletlerin de aynı şekilde öğrenmesi lazım. Yani Kürtçe dili normalde baktığımızda sanat ve müzik dünyasında da yani kulağa hoş geliyor. Mesela Kürtçe dili bilmeyen bir vatandaş Kürtçe bir melodi ya da müzik dinlediğinde hoşuna gidiyor. Çok güzel, yani hoşuna gidiyor. Hatta bunun örnekleri de dünyada var. Mesela yabancı devletlerden bazı sanatla uğraşan aktörler Kürtçe müzik söylüyor. Yani Kürtçe şarkı söylüyor. Gayet de normal bir şey. Zaten yeri geldiğinde ben de Türkçe söylüyorum. Türkçe şarkılar söylüyorum, Kürtçe şarkılar söylüyorum, İngilizce söylüyorum, İspanyolca söylüyorum, Japonca söylüyorum. Bu normal bir şeydir. Yani artık bu zihniyetin, yani Kürtçe bakış açısı zihniyetin artık değişmesi lazım.
Kürtçe bizim için varlığımızdır. Yani çok değerli buluyoruz. Kürt olarak dünyaya geldiğimiz için gururluyuz, gurur duyuyoruz. Kim ne dese de desin, bu dili Allah bize nasip etmiş. Nasip ettikten sonra bazılarının inkarıyla, sözleriyle, politikalarıyla bu dili yok etmek gibi bir şeyleri yoktur. Yani asla ve asla Kürt dili yok olamaz. Var oldukça olacak. Kürtler de dillerine, kültürlerine, benliğine sahip çıkmalıdır bence. Yani sonuçta bu Kürtçe dili bizim nasibimiz olduğundan dolayı gurur duyuyoruz. Gururluyuz. Bir de Kürtçe dili yani resmiyette olmasını talep ediyoruz, istiyoruz. Böyle yani doğuşumuzdan şey olan bir dildir. Kimse bize şey etmemiş, hediye etmemiş ya da varlığımızı inkar edemezler. Bu doğuştan olan bir dil olduğu için tabii ki bunu çocuklarımızın yani eğitimden ta 5 yaşından itibaren eğitimini görmesini isteriz. Resmi dil olarak olmasını isteriz. Bunlar taleplerimizdir. Yani bunları kimse inkar edemez ki. İnkar etseler de yani bir gün gelecek ki bunlar mutlaka yerini bulacaktır. Bunu yani ben sıkıldığım nokta Kürtlerin böyle çocuklarını asimile etme. Yani sen Kürt olarak dünyaya gelmişsen Kürtçeyi bileceksin. Zaten 7 yaştan sonra sen Türkçe'ye başlıyorsun. Türkçe dilini her halükarda öğreneceksin. Ama bir taraftan bakıyorsun biz yani çoğu Kürt çocuklarını asimile ediyorlar. Bu büyük bir ayıptır. Hükümete çağrım yani artık çok çektik. Bayağı çektik. Her taraftan sıkıntılar yaşadık. Çok büyük felaketler yaşadık. Çok güzel. Yani herkesin anlattığı gibi benim anlatmaya gerek duymuyorum. Çünkü nelerin olduğunu zaten göz önündedir. Geçmiştedir, tarihtedir. Benim Türkiye Cumhuriyeti'nden istediğim bizim yani haklarımızı talep etsinler. Kürtçe eğitimdir, Kürtçe dilidir. Resmiyatı artık resmi dil olarak kabul etsinler. Çoğu devletlerde 3-4 tane resmi dil var. Kıyamet kopmuş değildir. Yani biz haklarımızı talep ediyoruz. Kimseden aldığımız bir şey yok. Yani bu devlette yaşadığımız için elbette devletten istediğimiz taleplerimiz olacaktır. Kürtçe eğitimidir, dildir. Ondan sonra çoğu Kültür şeyimizdir, eğitimimizdir. Bunları talep ediyoruz. Ha şimdiye kadar çoğu ihmal etmişler, şey yapmışlar. Kar Kurd demişler ama bu gidişle bu gidiş gidiş değildir. Yani bir şeylerin yapması lazım. Ha şu şey süreci de desen ondan da mutluyuz. Onu da şey diyoruz, destekliyoruz. Artık biz de çok şeylerden bıktık yani. Ölümden, savaştan, kandan, şuradan, buradan. Biz bunların şeyi değiliz yani aşığı değiliz bu sıkıntıların. Fakat bunun sonuçları vardı. Bu sonuçların gidermesi lazım her şeyden önce.
Ya ana dil herkes için önemli. Ya temeldir zaten ana dil. Bir diğer yani ötekileştirmeyi, nefret söylemleri açıkçası bizim için yok hükmünde, bir anlamı da yok. Yani sosyal medyada zaten yapılıyor bu en çok. Hani dil ile ilgili söylemlerin, dille ilgili nefret söylemlerinin açıkçası bizde bir karşılığı yok. Biz yokmuş gibi davranıyoruz. Çünkü biz dilimizi seviyoruz. Dilimizle ilgili bir sorunumuz yok. Ya şöyle, ana dili temel, hani Yahya Kemal'in meşhur ana dili annemin sütü gibidir ağzımda söylemi. Ana dilimizle varız biz. Bütün toplumlar, bütün halklar, bütün insanlar ana dilleriyle vardır. Dolayısıyla ana dilin bir politik çatışma veya bir sosyal çatışma malzemesi yapılması doğru değil. Yani bu artık alışılagelmiş bir şey. Artık çok da hani bir tepkisizleşme de var sanki benim gördüğüm kadarıyla. Hani ben çocuğumun Kürtçe veya Türkçe öğrenmesinden rahatsız olmam. Kürtçe öğrenmesinden de rahatsız olmam. Türkçe öğrenmesinden de rahatsız olmam. Ana dili biz zengin, nasıl ki bir zenginlikse Türkçe de bizim aslında ana dilimiz. Hani insan hangi dilde rüya görürse ana dili odur diyor ya. Dolayısıyla hani çok o anlamda çok böyle bir ayrım olması, çok böyle bir Kürtçe veya Türkçe birbirine rakipmiş gibi görünmesi çok doğru değil bence açıkçası. Ya şimdi şöyle, açıkçası politik bakış açısıyla, siyasi bakış açısıyla ana dile yaklaşmak doğru değil. Hani hangi taraf için olursa olsun, Türkçe için de olursa, Kürtçe için de olsa politik bakış açısını ben doğru bulmuyorum. Yani insanlar kendilerini hangi dilde rahat ifade edebiliyorsa, bu Kürtçe için de geçerli, bir başka dil için de geçerli. Önemli değil. Yani insanlar kendilerini nasıl rahat ifade edebiliyorsa, nasıl anlaşabiliyorsa, yani asıl olan sevgi dilidir aslında. Sevgi dili Kürtçe'de de var, Türkçe'de de var. Bence o dille konuşabilmek en mantıklı olanı, en güzel olanı. Yani ana dille ilgili hani Zaten düzenleme şu anda yapılması gündemde. İşte bir kardeşlik komisyonu var, çalışmalar yapılıyor. Ümit ediyorum, umuyorum yani hepimizin memnun kalacağı, gerçekten böyle içimizin rahat edeceği bir düzenleme yapılır. Biz de bu şekilde bunda bir sorun olmaktan veya bir çatışma malzemesi olmaktan veya bir ayrışma malzemesi olmaktan çıkarır, hayatımıza devam ederiz.
Yani Kürtçe bizim ana dilimizdir. Yani bizim için bir iradedir, bizim için bir onurdur. Her zaman da dilimize ve ırkımıza sahip çıkmak istiyoruz. Yani dilimizin her yerde temsil olmasını istiyoruz, her yerde konuşmasını istiyoruz. Hiçbir yerde yasak veya engellemesini istemiyoruz. Yani bizim dilimiz bizim için onur ve gururdur. Her zaman da. Yani tabii eğitimin yapılmasını isteriz. Ve bu eğitimin yapılmasına hiçbir engel, hiçbir yasak yapılmaması gerekiyor. Hani isteğimiz budur. Dilimizi her zaman öne çıkarmak, dilimizi her zaman serbest olmasını istiyoruz. Serbest konuşulsun. Çünkü Kürtçe bizim için çok önemli bir şey. Hani ana dilimiz güzel. Engellenmesin. Her zaman bunu istiyoruz. Hani hükümete çağrımız bu şekilde. Hani hükümet dilimize engel yapılmasın. Yani yasaklar getirilmesin. Dilimize hani engel olmasını istemiyorum. Hiç kimsenin. Ne hükümetin ne de başkasının.
Politika zaten yıllardır devam ediyor yani 80'li 90'lı yıllarda şu anda da devam ediyor. Yani Kürtçenin yasak olması yani 60, 50, 40 yaşındaki bir birey de bebek gibi oluyor artık. Konuşamıyor, kendini ifade edemiyor. Yani bir hastaneye giderken, bir devlet kurumuna giderken yani bunu herkes farkındadır. Yıllardır devam ediyor tabii. Yani bir dilini kaybedersen her şeyini kaybedersin. Dil her şeydir. Dilini kaybeden kültürünü kaybeder, her şeyini kaybeder. Bu aileden ben bunu böyle görüyorum. Ben bakıyorum çevreme, komşularıma, akrabalarıma. Çocukların %90'ı 98'i hep Türkçe konuşuyor. Yani ismini bile soruyorsun Kürtçe cevap veremiyor. Aileler zaten bunda çok suçludurlar. Yani bırak devlet, ilk önce bir öz eleştiri kendimiz yapmamız lazım. Devlet senin evine girmiyor ki. Türkçe dayatmıyor ki sana. Sen Kürtçe öğretmiyorsun. Ailenin önce buna şey yapması lazım. Eğitim zaten aileden başlar.
Okuldan başlamıyor ki. Aileden işte başlarsa, güzel bir Türkçe, akademik bir Kürtçe görse zaten ilerler. Devlet buna karşı da artık çıkamaz. Yani o kadar ilerlerse ama şimdi öyle bir şey yok. Yani devletin bir anayasada, mecliste buna bir adım atması lazım. Yani yazılı olarak. Yazılı olmadığı sürece boştur yani. Siyasi şeylerle işte Kürtçeyi serbest ettik, TRT şeşi çıkarttı. Bunlar yeterli değiller. Bir metin olması lazım, bir anayasal düzen, kanun olması lazım ki en azından savunasın. Biri sana karşı çıkıyor diyor yasaktır. Çünkü ne yazılı bir şey yok. Yazılı bir belge yok. Bir şey yapamıyorsun. Bir yere kadar.
Ana dil önemli bir şey. Çünkü bir çocuğun doğuşu bile ana dilden öğreniyor. Ana dil bir cevherdir. Bu cevheri bilmemiz gerekiyor tabii ki. Biz ana dili istiyoruz. Üstelik metropollara gittiğimizde ana dilimizi serbestçe konuşmak, kültürümüzü yaşamak, kültürümüzü yaşamak, yaşatmak, yaşatmak. Ve bu vesileyle yani 50 milyon insanı dilini inkar etmek çok zor bir şey. Bu insanlar evet Doğu'nun her yerinde bir tek dili var. Onun ana dili odur. Kürtçesidir. Şimdi ana dilde Türkçe verilmiyor ki. Biz okula gittiğimizde hatırlıyorum çocukken yani sanki hiç bilmiyormuşuz gibi, hiç konuşamıyormuşuz gibi. Evet, doğru. Çünkü ana dilimiz o değil ki. Ana dilimizi yaşamadık ki. Yaşatılmadı ki. Yani asimilasyona uğratmak. Asimilasyon da çok kötü bir şey. Kendi ırkında çıkartmak, kendi kültüründen çıkartmak, başka kültüre yöneltmek. Bu acı verici bir şey. Biz ana dilimizi istiyoruz. Uçaklarda, her nerede olursa resmi yerlerde, resmi dairelerde niye İngilizce, Arapça, Farsça, Lazca, bütün dilleri konuşabiliyorsun. Bütün dilleri konuşuluyor, yol gösteriliyor fakat bir Kürtçe ana dilinden gösterilmiyor. Biz de buranın vatandaşıyız. Biz Türkiye'nin vatandaşıyız. Yarı Kürttür. Bu coğrafyanın genel Türkiye'de yarısı Kürttür. 70 milyona Kürt var.
Yani bunun ana dili verilmesi en güzel bir şekilde verilmesi gerekir ve inkar edilmemesi gerekir.
Yani bir insanın dilini yok saymak, onu yok saymak, yani insanlıktan yok saymak demektir. Benim için X dil değildir. Yani ana dilimiz Kürtçe ise ben Kürt'üm, Kürt vatandaşı olduğum için Kürtçe dilimi de savunmak zorundayım. Benim için çok önemli. Yani benim için var olan bir şeydir. Ben bunu silemem. Kimse benden bunu alamaz yani. Kimse bana diyemez sen bunu Kürtçe konuşamazsın. Bu senin X dilin falan. Çünkü benim ana dilimdir. Benim için vazgeçilmez bir şeydir. Yani bu kötü bir şey. Benim düşünceme göre Kürt çocukları Kürtçe eğitimini görmek zorundalar. Kürtçe ders olmaları lazım. X ders değil, ana ders olması lazım. Biz de herkes gibi kendi dilimizde konuşmamız lazım. Özgürce yaşamak lazım. Her yerde, her tarafta konuşmak lazım. Eğer biz bu ülkenin vatandaşıysa biz bu şekilde yaşamak zorundayız. Kardeşler bu şekilde kardeşçe yaşamak zorundayız. Yok dilimi yasaklıyorsa demek ki sen kardeşini de yasaklıyorsun. Bunu gerek söylüyor yani. Valla benim hükümete çağrım şudur. Eğer bu Orta Doğu'da mesela Türkiye'nin bu Mezopotamya coğrafyasında biz de yaşıyorsak biz de kendi dilimizle yaşamak istiyoruz. Bizim de her şeyimiz özgürce olsun, dilimiz olsun, okulumuz olsun, ana dilde eğitimimiz olsun. Efendime söyleyeyim, batıdaki insanlar ne kadar devletin imkanlarına yararlanıyorsa Kürtler de o şekilde yararlanmak lazım. Olması lazım. Bütün bunlara sahip olmaları lazım. Eğer kardeşçe bu şekilde kardeşçe yaşamak zorundayız. Ama X şeyler desek mesela sen bu eksiğin olsun. Onu da Kürt halkı kabul etmemesi lazım. Budur yani, başka bir şey değildir.
Şimdi ana dilimiz Kürtçe olduğu için Türkçe'de konuşuyoruz. Kürtçenin de serbest olması. Nasıl bugün İngilizce, Fransızca, Arapça konuşuyorsa bizim dilimiz de öyle serbest olması gerekir. Yani şey altında bizim dilimiz her zaman önde gelen bir dildir. Milattan önce de yayınlanmış, şu anda da yayınlanması gerekiyor. Bugün bir insan kendini ifade etmesi için kendi diliyle ifade etmesi gerekir. Ha Türkçe konuşuyoruz ama ana dilimiz Kürtçe. Zaten bizim amacımız eğer barış kardeşlikse, demokrasi ise bu dilin serbest olması gerekir. Okullarda, Yargıtay'da, her şeyde serbest olması gerekir. Bir dildir.
Nasıl bizim dedelerimiz Çanakkale Savaşı'nda omuz omuza savaşmışsalar, o zaman da bizi tanıyordular. Şimdi de bizi tanımaları gerekir. Hiç kimsenin dili esir alınacak bir dil değil. Bugün barış anneleri Kürtçe konuştuğu zaman Kürtçe konuşması gerekir. Belki Türkçe bilmiyor, okumamış. Ona bir söz hakkı vermesi gerekir. Yani bizim amacımız ana dilimizin serbest olması, barış ve kardeşlik içinde geçinmesi.
Vallahi yani Kürtçe abi bizim kendi dilimizdir. Yani yıllardır yani Kürt gelmişiz bu dünyaya, Kürt'e gideceğiz. Bizim kendi dilimizdir. Herhangi bir eğitim kurumunda bütün diller veriliyor ama Kürtçe verilmiyor. Doğru muyum abi? Kürtçe konuşuyoruz bazen şeyde olsun veya herhangi ne bileyim adliye olsun şey olsun. Yani bütün diller var. İngilizce var, Arapça var, ne bileyim Farsça var ama Kürtçe yok. Vallahi yani üzülüyorum şahsen. Yani keşke bizim de bir dilimiz olsaydı, bir eğitimini görebilseydik. Kardeşlerimizdir, çocuklarımızdır. İngilizce görüyor, her şeyi görüyor ama Kürtçeyi görmüyor. Yani ana dil için valla biz eğitimi istiyoruz abi. Biz eğitimi istiyoruz yani Kürtçe dili istiyoruz abi Allah için. Hani okullarımızda da verilsin o Kürtçe dil. Ne bileyim isteriz yani. Memnun oluruz. Hükümete çağrım valla bir an önce diyoruz barış olsun. Artık yani yeter bu kadar ne bileyim analar ağlamasın. Barış istiyoruz. Artık yani biz de kendimize ait özgür olmak istiyoruz. Özgür bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz abi.
Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim. Yani bir insanın en önemli şeylerden bir tanesi dilidir. Yani bir insanın dili olmasa kendisi de yoktur. Zaten uzun zamandır bu dil üzerinde çok siyaset yürütülüyor. Yani mecliste olsun, normal sosyal hayatta olsun. Yani Kürtçe dilini tanınmayan bir dil olarak görülüyor bu hükümet daha doğrusu. Biz de bunun için bir savaş yürütüyoruz. Yani dilimizin hiç kimsenin bu dilimizi inkar etme hakkı yoktur. Çünkü Allah bizi yarattığında ilk önce dilimizi veriyor, kültürümüzü veriyor. Yani dilimiz her şeyimizdir. Yani Kürtçe dili konuşan milyonlarca insan var bu ülkede, yabancı ülkelerde, yabancı devletlerde. Yani şimdi kalkıp da bu dili inkar etmek haşa Allah'ın bir değerini inkar etmek anlamına geliyor. İşte bu yüzden biz de bu tür şeyleri kabul etmiyoruz. Dilimizi, kültürel değerlerimizi sonuna kadar koruyacağız. Yani ister tanısınlar, ister tanımasınlar. Yani bu dilimizi gittiği yere kadar götüreceğiz. Yani dil biliyorsun çok önemli bir şeydir. Bir varlıktır yani.
Dilimiz yoksa yani milyonlarca insanın yok anlamına geliyor. Bu çok yanlış bir şeydir. Ya tabii ki tanıması gerekir. Çünkü milyonlarca insan bu dil üzerinde yaşamını sürdürüyor. Aslında kusur bizde de var, ailede de var. Yani şimdi sen şimdi bakıyorsun bir ailenin içerisinde yeni doğan bebeklere yani Türkçe dili öğretiyorlar. Aslında ilk önce öğretmesi gereken şey Kürt dilidir. Yani tabii Kürt dili okulu olsa milyonlarca insan bu dili konuşuyor. Aslında güzel olur. Ben buna tabii ki evet derim. Yani keşke okullar olsa, Kürt dili konuşsa. Bu çok güzel bir şeydir. Çünkü milyonların taşıdığı bir değerdir. Ya hükümete şunu demek isterim. Hükümet de kendisi de biliyor. Yani siyaset de biliyor. Devlet de bunu biliyor. Yani yıllardan beridir biz bu dil üzerinde çok acı şeyler gördük. Yani devletin bunu bilmesi lazım. Yani Türkiye'de ikinci resmi dil olması lazım. Çünkü milyonlarca insan bu dili konuşuyor, bu kültürel değerleri yaşıyor. Yani böyle bir dili gerçekten yani okullar olsun, eğitim alanda olsun yani illaki olması bence bir farzdır, bir şarttır aslında. Çünkü milyonlar bu dili konuşuyor.
Şimdi Kürtçenin zaten bildiğiniz gibi bir 100 yıldır devam eden bir asimilasyon, dilde olsun, kültürde olsun devam eden bir politika var. Ağır bir asimilasyon politikası var. Kabullenilmiyor zaten. Bu şekilde arkadaşımızın da az önce dediği gibi önce dili bitirirsen, dili yasaklarsan, kısıtlarsan, bir insan dilini unutursa tabii ki gelecek bu kültürüne de yansır. Çünkü Kürtçe doğuyorsun, Kürtçe yaşıyorsun. Sonra bir Türkçe'ye seni bir zorluyorlar. Hani Türkçe yaşamaya, Türkçe konuşmaya, Türkçe eğitim görmeye. Bir Kürt olarak tabii benim yapım buna uygun değil. Ben doğdum, öğrendiğim dil, ana dilim Kürtçe. Okula gidene kadar da hatta ilkokula başlayana kadar da konuştuğum dil Kürtçe. Kültürüm Kürtçe. Bunun için ana dilde bir eğitim şart zaten. Avrupa ülkelerinde çoğunda zaten birden fazla resmi dil kullanılıyor.
Ama devlet politikası, hükümetler bunu zamanında öyle bir lanse ettiler ki topluma şöyle bir fikir oluşturdular. Hani Kürtçe konuşmak, bırak hani Kürdü bırak, Kürtçe kelimelerin bile ülkeyi böleceğini, parçalayacağına dair toplumun kafasında böyle bir bilinç oluşturdular. Şimdi bu adam Kürtçeyi duyduğu zaman zaten otomatikman sana bakış açısı bölücü bakış açısıyla şey bakıyor. Bu adam ülkeyi bölecek. Halbuki aslında dil kısıtlanamaz, yasaklanamaz. Sadece Türkiye'de, dünyanın hiçbir yerinde. Herkes dilini özgürce konuşmalı, ana dilini. Dediğim gibi bu şekilde yoğun bir ırkçılık şeyi altında Kürtçe konuşmayı bile sınıfına koydular. Vatan vatanı bölecek. İşte ülkenin topraklarını bölecek. Zaten bizim bildiğimiz kadarıyla, öğrendiğimiz kadar Kürtlerin de şu ana kadar tamamen ülkeyi bölme ya da parçalama üzerine çok bir şeyleri olmadı. Sadece bilinmek istiyor. Var olmak istiyor. Dilinin, kültürünün yaşatılmasını, devam etmesini istiyor bunları. Yani bir toplum için yaşam kadar önemlidir dili bence. Kürtler için de bu önemli. Bu barış bir çözüm süreci yine başladı ama ne kadar bunun içinde bununla ilgili bir şeyler çıkar bilmiyoruz. Bir yasal bir zemine oturtulmalı bu. Yani bir Kürtçe resmi dil olabilir, iki dil olabilir ülkede. Ama tabii <laughs> dediğim gibi bu Türkler ya da Türkiye'de Kürtler dışında yaşayan insanlar gözünde öyle bir şey yapılmış ki zor görünüyor benim bakış açımda. Ya derseniz Türkçeyi de derseniz mesela Türkiye dünyada ilk 10 içinde Türkçe, Kürtçe özür dilerim. İlk 10 en zengin diller içerisinde ilk 10'da. Türkçe bayağı bir gerisinde herhalde. Şu an zaten tam bir Türkçe bile öğretmiyorlar. Fransızca, Moğolca, Farsça karışımı bir dil öğretiliyor zaten. Ama ne kadar da kısıtlanırsa Kürtçe bitecek değil zaten. Bu dil bitecek ya da Kürtler bitecek değil. Baskılandıkça da bence güçleniyor. Her ne kadar yeni nesilde konuşma oranı azalsa da o bilinç artıyor ama bu da aileden kaynaklanan bir şey bence. Biraz ona önem verilirse, kişiler hem dilleriyle bunu bütünleştirirlerse bence iyi şeyler olacak yani en azından. Yani Kürtçe bir resmi dil olabilir bence. İki dil olabilir. En azından ya, kamu kurumlarında da Kürtçe geçerli olabilir. Bu da işte dediğim gibi biraz zor çünkü toplumu öyle bir şey yaptılar ki onlar Kürtçe kelimesini duyduğu anda çok farklı şeyler canlanıyor gözlerinde. Yani çağrım, umarım ana dilde eğitim ya da resmi dil Yani ne olur? Türkiye'nin resmi yazışma ya da kurumsal dili Türkçe olabilir ama yanında Kürtçe'de bir hizmet verilebilir. Bu konuda çok mağdur olan insan. Annem mesela okuma yazma yok, bilmiyor. Türkçe de bilmiyor. Tek başına hiçbir zaman bir kuruma gidemez. Yanında benim olmam lazım ya da Türkçe bilen biri olması lazım. Ha bunun tek başına gidip kamu kurumlarında, devlet dairelerinde kendini ifade edebilmesi, orada anlaşabilmesi çok iyi olurdu. Böyle yani genel hatlarıyla.